Şimdi konut iki bin yirmi beş yılında ne olur? Konut fiyatları iki bin yirmi beş yılında artar mı, düşer mi? Bunlarla ilgili sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Bu videoda çok net iki noktadan bahsedeceğim ve bu iki nokta etrafı ekseninde olayları anlatmaya çalışacağım. Aslında konut fiyatları şöyle yükseldi, konut fiyatları şöyle oldu, insanlar konuta yöneldi gibi bir takım açıklamalara pek fazla aldırış etmeyin. Bunlar algı yaratmak üzere. Bunlar kesinlikle diyelim ki adamın yirmi beş tane otuz tane konutu varsa ve bir çevresi de varsa, mesela diyelim ki YouTube'da bir çevresi var. Bu adam en ufak bir kredi faizinin düşüşünde ev fiyatları canlandı diye size anlatabilir. Çok nettir yani bu. Şimdi iki noktayı bilmemiz lazım. iki bin yirmi beş yılında kredi faizleri düşerse, kredi faizlerine paralel mevduat faizi, bugün verilen mevduat faizi düşerse konut piyasası canlanır, ev fiyatları yükselir. iki bin yirmi beş yılında bu iki saydığım unsur gerçekleşmezse, yani kredi faizleri düşmez, mevduat faizi de düşmez ise konut fiyatları olduğu yerde kalır. Yani enflasyon yüzde yirmi beş iken konut fiyatlarındaki yükseliş yüzde üç, yüzde dört, yüzde beş oranlarında kalır. Şimdi benim düşüncem ise şu. iki bin yirmi dört yılının son aylarında, çünkü kredi derecelendirme kuruluşları da bunları söylüyor ki onlar şu an bizden daha iyi biliyor. Çünkü bizim ekonomi kadromuz, ekonomi kurmaylarımız onlarla içli dışlı bir şekilde çok net bir şekilde görüşüyor. Evet, faiz indirimi bu senenin sonuna doğru olabilir. Ancak iki bin yirmi beş yılında bugün yüzde elli olan politika faizinden daha yüksek bir faiz göreceğimizden de emin olabilirsiniz. Peki neden? Çok net. Para gelmiyor, döviz gelmiyor, yatırımcı gelmiyor. Sadece carry trade'çiler geliyor. Carry trade'in de ne olduğunu önceki videolarımda anlatmıştım. Şöyle bir örnekle anlatayım. Amerika'da yaşayan bir kişisiniz. Amerika'da yüzde dört, yüzde beşle borçlanıyorsunuz. Yani borçlanma dediğim gidip bir bankadan kredi çekiyorsunuz. Ve o çektiğiniz yüzde dört, yüzde beş faizle olan rakamı Türkiye'ye taşıyorsunuz. Ve burada size verilen yüzde elli, yüzde kırk beş, yüzde kırk, neyse işte kırk iki, kırk dört faize koyuyorsunuz. yüzde beş ile Elde ettiğiniz rakamı yüzde kırk iki ile en kötü ihtimal ya da yüzde elli ile yüzde kırk beş ile çok güzel bir şekilde alıyorsunuz. Ve bileşik faize girerseniz bu rakam daha da yükseliyor. Yani bileşik faiz dediğim, şimdi beş yüz bini koydunuz, yüzde elli zam geldi, yedi yüz elli. Bu sefer yedi yüz ellinin oradan işte faizini alıyorsunuz. Sonra işte yüzde elli falan filan. O biriktikçe birikiyor orada. Ve bunun dışında para gelmiyor şu an. Gelmiyor yani. Ne olursa olsun gelmiyor. iki bin yirmi beşte de senaryonun aynı olacağını düşünüyorum. Ondan dolayı da kredi faizlerinin biraz çekilebileceğini ama mevduat faizinin hiçbir şekilde düşeceğini düşünmüyorum. Politika faizinin de aynı şekilde bankalar kampanyalar uygulayabilir vesaire. Bugün Mehmet Şimşek'in bir açıklaması vardı. Mehmet Şimşek orada orta vade diyor. Bakın, orta vade kaç yıl misal? Mehmet Şimşek'in çok daha öncelerden bir sözü vardı. iki bin yirmi altı yılından önce orta gelir dediğimiz maaşlı çalışanlar konut sahibi olmayı unutun dedi zaten. Ve bugünkü açıklamasında da aslında o günkü açıklamasıyla gene paralel. Ve diyor ki orta vadede alt gelir, işte dar gelirli, yani burada maaşlı çalışanlardan bahsetmiyor ama işte sosyal konut projeleri, ama orta vade diyor. Orta vade dediğiniz ne kadar? Kısa vade mesela bir yıl. Yani anlaşılan bu bir yıldan da uzun bir süreden Mehmet Şimşek bahsediyor. Onun için konut fiyatlarının belirleyicisi iki nokta olacak. Bir kredi faizleri, iki mevduat faizi. Ve çok açık söyleyeyim. Burada da iki e, yön var. Birincisi yatırımcı anlamında konuşalım. Bu mevduat faizi varken kimse atıyorum bir konut almaz. Çünkü şöyle bir düşünün. iki milyon liraya bir konut alma şansınız var. Ki iki milyon liraya alacağınız konut o da böyle çok büyük bir, çok büyük bir ev değildir. Ya da çok büyük bir ev olsa da yaşı biraz ileridir. Vesaire vesaire. Yani böyle gözünüz kapalı çok iyi rakamlara kiraya vereceğiniz bir ev değil. Şimdi bir tarafta iki milyona böyle bir ev var. Bir tarafta da iki milyonu mevduata koymak var. Ve iki milyonu mevduata koyduğunuzda yüzde elli yıllık faiz olduğunu düşünün. Aylık size verilecek faiz yüzde dört. Ve iki milyonun yüzde dördü bugün seksen bin lira. Soru şu, iki milyona alacağınız konutu yatırımcı olarak konuşuyorum, seksen bin liraya kiraya verebilir misiniz? Mümkün değil. Birinci seçenek bu. İkinci seçenek, Ee, siz normal yatırımcı değilsiniz. Başınızı sokacağınız bir eviniz olsun istiyorsunuz. iki milyonluk ev almak istediniz. Bir kısmı var ve sadece bir milyon lira çekmek istediniz. otuz bir otuz iki bin lira on sene boyunca arkadaşlar. bir sene, iki sene, üç sene değil, on sene boyunca. Şimdi bu rakamı misal insan bu rakamı misal göze alabilir misiniz? Buradaki soru da bu. Ve bu rakamı emin olun birçok insan göze alamıyor. Çünkü dediğim gibi bir sene, iki sene değil, on sene, on sene boyunca otuz bir bin lira, sadece bir milyon için bahsediyorum arkadaşlar. Onun için evini, yani başını sokacak bir yuva isteyenler için bile çekimser olabilecekleri çok geçerli noktalar var. Ondan dolayı ben iki bin yirmi beş bitene kadar, hatta iki bin yirmi altının ilk üç ayını da, ilk çeyreğini de baz alarak konuşuyorum. Konut fiyatlarında herhangi bir şekilde yükseliş, hareket bir şekilde beklemiyorum. Yani bugün nakitiniz varsa evet, kesinlikle alınabilecek bir, nasıl diyelim, araçtır vesaire. Yani bugün evet nakitiniz varsa, eğer bir borçlanma yapmayacaksınız, evet bugün alın. Çünkü e, kredi faizleri belki önümüzdeki bir sene, bir buçuk sene düşmeyecek. Ama ondan sonra eğer anlatılanlar gibi olursa düşme ihtimali çok fazla. Ve o gün düştüğü zaman o ev fiyatları yükselecek. Onu söyleyelim. Ondan dolayı evet, nakitin varsa her zaman toprak al. Her zaman al. Hiç düşünme. Ama bir taraftan da tabii bu mevduat faizi inanılmaz cazip. Ve ondan dolayı insanlar bu konut olayına da çok çek-, çekimser kalabilirler. Ee, umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız.